Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli kardeşlerim. Efendim bazen çevremizde o kadar pis zalim insanlar var ki bu zalim insanlardan, münafık tiniyetli insanlardan çok çekiyoruz. O kadar büyük zulümler yapıyorlar ki bize. Yani zaman zaman illallah ettiriyorlar bizi. Hatta zaman zaman bunların bu şerli faaliyetlerinden dolayı hayattan soğur hale geliyoruz. Bunlar bize sihir de yapabiliyorlar bu zalimler, büyü de yapabiliyorlar. Veya bunlar sürekli bize nazar edebiliyorlar. Veya bunlar bize efendim sürekli gıybetimizi edebiliyorlar. Ve dünyevi işlerimizde bize zarar verebiliyorlar. Bize zulüm üzere adeta yemin etmiş, bizi böyle inim inim inleten bir zalim, bir hain. Evet, bu zalimi cezalandırmak için Allah'ın bu zalime adaletini böyle ileriye ertelemeden bir an evvel vermesi, hızlı bir şekilde eğer tövbe etmezse helak olması için. Yani şimdi tabii bunu yaptığın kişi hakikaten zalim değilse, zulmü belli bir kimse değilse bela sana döner, haberin olsun. Bu sadece zalime yapılabilecek bir şey yani. Sadece zalimi cezalandırmak için yapılabilecek bir şey. Hakikaten zalimse yapılır. Hakikaten zalimse Allah onun o zalimliğinden, zulmünden vazgeçmezse belasını verir. Ama sen hak etmeyeni yaparsan ona bir şey olmaz. Sana gelir bu sefer bela, Allah korusun. Şimdi evvela kıymetli kardeşlerim, Arabi bir ayın son haftasında yapılması lazım. Yani hicri takvime bakacağız. Efendim hicri takvimde içerisinde bulunduğumuz ayın son haftasına denk getireceğiz. Son günlerinde herhangi bir gece fark etmez. Son 7 gün içerisinde herhangi bir gece kalkacağız. Evvela 2 rekat hacet namazı kılacağız. Hacet namazımızın kıymetli izleyicilerim ilk rekatında bir defa Fatiha suresini okuduktan sonra Zamm-ı sure olarak 40 defa Fil suresini okuyacağız. Bunları bir yandan inşallah ekranlara yazarsak sizin için not almak daha kolay olur. İkinci rekatında ise bir defa Fatiha suresini okuduktan sonra bu sefer 40 defa Kafirun suresini Zamm-ı sure olarak okuyacağız. 40 defa. İlk rekatta 40 defa Fil, ikinci rekatta 40 defa Kafirun suresi. Daha sonra selam verdikten sonra hiçbir şey konuşmadan ellerimizi hemen seccadenin altına sağdan soldan sıkıştıracağız ellerimizi. Ardından secdeye kapanacağız. Ellerimiz seccadenin altında. Rabbimizin mübarek şu esmalarını 100 defa zikredeceğiz alnımız secdedeyken. Ya Kadiru, Ya Muktediru, Ya Azizu, Ya Alimu, Ya Aliyu, Ya Azimu. Entel Kadirul Muktedir. Evet, Allah'ımızın yine ekranda görüyoruz zaten. Ardından secdeden alnımızı kaldırdıktan sonra kıymetli kardeşlerim, şu anda ekranda duamızı görüyorsunuz. Bu duamızı okuyacağız. Allahümme hudli hakki fülan ibni fülaneten. Bu birinci fülanda o zalim kimsenin adını okuyacağız. İkinci fülanda ise annesinin adını okuyacağız. Ve cealehu ibreten lil mu'teberine ya şedidu ya şedidu Allahümme ehlikhu kema ehlike kavme firavune inneke ala kulli şeyin kadir. Bu duayı okuyacağız. İnşallah Rabbül Alemin O zulmünden dönmezse Allah Azze ve Celle ona müstehak olduğu cezayı verecek ve bu cezaların neticesinde inşallah pişman olur, tövbe-i nasuh nasip olur o zalime de diyelim. Allah tesirini ikram eylesin. Uygulayan kardeşlerimizin zalimlerin şerrinden muhafaza olmasını Rabbim nasip eylesin. Vesselam.